Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Ee, bugünkü video çok çok farklı arkadaşlar. Yani çok çok farklı derken on sekiz bin aboneye ulaştık. Hepinizden teker teker teşekkür ederim. Ee, birçok kişi bunu soruyordu. Karo sen kimsin? Nereden geldin? Ee, nasıl yaşıyorsun? Hayatın nasıldır? Bu tarz şeyler, bu tarz sorular vardı tabii ki. Ve ben de on sekiz bin aboneye ve hatta yani bütün insanlar bunları bilmesini düşündüm. Gerçekten düşündüm. Birçok kişi de kızmıştı ya bugüne kadar yani senin hakkında hiçbir şey yok e, kanalında. Bilmemiz gereken şeyler var yani. E, belki yanlış anlaşılma var ya herhangi bir şey. Tabii ki ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim. İlk başında benim ad, kanal adı Babakaro. Bu bir lakaptır. Oyunun lakabı. Çünkü ben çocukluğumdan beri hep oyun oynadım ve böyle bir lakabım vardı. Ama gerçek yani ikinci adım, iki adım var benim gerçek hayatta da. Ee, birisi Karo. Yani sokakta ya insanlar, arkadaşlarım, yanımdaki insanlar hepsi Karo olarak beni tanıyor. Ee, kimlik adım da Karen. bin dokuz yüz doksan beş doğumluyum ben. Yani otuz yaşındayım ve tabii ki böyle bir şekilde hayata geçtik. bin dokuz yüz doksan beşte. Ee, şimdi böyle bir şey hikayeyi bahsedeyim. Ee, ben çocukluğumdan bilgisayarı sevdim. Oyun sevdim. Ee, biraz kalabalık bir aileyiz. İki anne bir baba. Tabii ki annemiz vefat etmiş. Ondan sonrası babam tekrardan evlendi. Ve e, çocuklar büyümek için yani böyle bir şekilde ikinci evliliği de yaşamıştır. Toplam dört erkek kardeş abi. üç tane de kız. yedi kişiyiz yani. yedi kişilik bir aileyiz biz. Biraz kalabalığız ama umurları uzun olsun, sorun değil. Ben hep çalıştım hayatta. yedi yaşından, çocukluğumdan beri çalışmayı seviyordum. Yani gerekirse elma sat, gerekirse ayakkabı boyat ve yaptım. Çay sat, lokum sat, yaptım yani bunlardan. O yüzden hiçbir zaman işten çekilmedim ve hep kendi ayaklarımın üstünde durdum. Ee, bugüne kadar. Ee, babam biraz baskın bir insandı aslında. Böyle baskındı. O hep hayalindeki şey e, Karo doktor olacak diye düşünüyordu. Ama maalesef benim böyle doktor olabilecek bir e, hayalim yoktu. Ya doktor olabilecek bir hayalim yoktu yani. Güzeldir tabii ki ama ben sevmedim. Yani bu iş bana göre değildir. Doktorluk benim işim değildi yani. Bilgisayarı seviyordum, oyun seviyordum. O yüzden e, yaz, yazlar yani okullar bittiğince artık ben kendim çalışıyordum. Parayı alıyordum. E, internet kafelere gidiyordum. Oradan oyun oynuyordum. Ama bu sayede de tabii ki ben binlerce de dayak yedim yani. Bunu da size söyleyeyim.
İşte on bir yaşında ikinci sınıfa geçtiğimizden babam artık biraz daha baskın yaptı. Ya sen artık yani kesinlikle doktor okumaya, o doktorluk olman, yani doktor olman gerekiyor falan. Yine de baskınlar aynı. Ben e, istemiyordum. Çünkü benim hayatım bu değildi. E, işte çalışıyordum. Kendi ayağımın üstüne duruyordum. Ta on yedi yaşında, on altı yaşındaki artık meslek seçiyorsunuz. Babam dedi ki artık bu sene yani üniversitede doktor olarak başlayacaksınız falan. Ben de dedim ki yok, nasıl sınava geçerim, ne böyle bir şey yaparım. E, dedi ki ben zaten ben çocukluğumdan hiç destek alamıyordum. O yüzden biraz şeydim, pervasızdım yani, kimseden korkmayacağım. Ya bir şeyden korkmuyorum yani hayatta. E, ben bütün desteğimi senden keserim. Zaten dedim ki destek olsa da ne olacak, destek olmasa da ne olacak. O yüzden bilgisayar mühendisliği ya hatta bilgisayar diploması ben üç aydan İran'dan aldım. E, kendim çalıştım, parayı ödedim. üç ay süresinde ben bilgisayar mühendisliğinin şeyini aldım, diploması aldım ve da, e, üniversiteye geçtim. Yani üniversiteyi de aynı şekilde ben bilgisayar kendi paramla okudum, çalıştım. Yani gündüz hem çalışıyordum hem okuyordum. Bu şekilde ben üniversiteyi bitirecektim. Aa, tabii ki yani böyle son bir iki üç dersim var, kalmıştı. Mecbur maalesef ülkemi terk etmek zorunda kaldım. Burada acılar başlıyor aslında. Böyle birçok yorum aldım. Geri dön ülkene. Ne bileyim, kendi dilinden konuş. Düzgün konuş. Konuşamıyorsunuz. Konuşamıyorsun Karo. Kanalı kapat. Sen kimsin? Sen, sana mı kaldı bu işler? Bu tarz sorular tabii ki e, yaşadı yani. Yaşandı. E, Türkiye'de YouTube kanalı başlarken, ama ondan öncesi tabii ki ben iki bin on sekizde e, yani iki bin on dört on beşte ben e, şeye geldim. Van'a geldim. Van'daydım. E, direkt yani bir radyatörcüden başladım. Sanayiden iş başladım. Biraz soğuktu. Bir aylık oradan çalıştım. Ondan sonrası bir saz imalathaneye girdim arkadaşlar. <clears throat> iki bin on dört on beşten saz imalathanede çalıştım. Orada iki abimiz var. Gerçekten abilik hakkı bana yaptılar yani. Köksal Usta ve Mehmet Usta. Onlara selamlarım olsun. Gerçekten bana çok destek oldular. Ve böyle bir şekilde e, tabii ki hayatımı geçirdim. Saz imalathanede artık bağlama, keman, bu tarz şeylerin tamirlerinin yapılması falan oradan Van Müzik Market'ten yapıyorduk. Onlara selam olsun. Gerçekten bana abilik yaptılar yani. Tekrardan teşekkür ederim. Hiçbir zaman onları unutmam. Çünkü çok çok iyi insanlardır. Aileleri gibi baktılar. Aileye karıştırdılar beni yani. Onunla hiçbir şüphem yok yani. Hepinize selamlar olsun abi. Ee, iki bin on altıda bir kızla tanıştım.
Yani tanıştım, sevgili oldum. iki bin on sekizli o kızla tanıştığımla evlendim. Yani iki sene sevgili olduktan sonra iki bin on sekiz resmi olarak biz evlendik. Şimdiki eşimle. Yani evliyim. iki bin on sekizden beri evliyim. iki bin on sekize kadar Van'daydım. iki bin on sekizden sonra tabii ki, e, Sinop'a geldim. Yani orada Van'da da iki yerde çalışıyordum. Sabah çalışıyordum akşama kadar yani. üç, dört, beş. E, çünkü hayat geçirmek çok zordur. Birçok kişi diyor ki yabancılar burada ülkede, e, devletten yardım alıyorlar. Bilmiyorum artık aylık ev kirası, elektrik, su, doğal gaz, internet, fatura, bu tarz şeyleri hepsini onlar ödüyor. Gerçekten yok. Yani çalıştım, çalışmam yani böyle bir şey olacak. Çalışmasam bir aylık belki açtan ölürüm. O yüzden maalesef böyle bir şey yok. Eğer ki böyle bir algı var karşınızda, ya Karo bir yabancı olarak evinde oturmuş bilgisayarın başında ve her şeyi devlet ödüyor ve sadece kazanıyor, öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben sizin gibi çalıştım. iki bin on sekiz Van'dan Sinop'a geldiğimde tabii ki devlet kendisi göç idaresi sizi gönderiyor. Ve bu esnada gerçekten çok zorluk şeyler var. Yani her hafta iki kere şey her ayda iki kere parmak izi yapman lazım. Kendini bu yaşadığın şehirde kesinlikle ispat etmen lazım göç idaresiye ve bu tarz şeyler var. Veya hatta mesela buradan, e, Gerze'ye gidene kadar mesela on beş dakikalık yirmi dakikalık yoldur da kesinlikle yani göç idaresinden izin alman gerekiyor, sonra gideceksin. Yani o yüzden arkadaşlar böyle düşünmeyin ya Karo burada hayatının tamamen tamamen yaşıyor. Yok, ben şu anda, e, bodrum katta yaşıyorum. Bu sadece benim arkadaki plandır. Yani bu kadarı görüyorsunuz. Geri kalan hiçbir şey, e, görmüyorsunuz. Kolay değildir. iki bin on sekiz eşimle beraber Sinop'a geldik. Hiçbir şeyimiz yoktu. beş kuruşsuz bir insandım. üç ay işsiz kaldım. Bütün restoranlar, bütün kafe bahçeleri, her yeri gezdim. Kimse iş veremiyordu. bir lira paramız yoktu. Eşimle beraber soğukta kal dışarıdan bir lira çay parası bile yoktu. Ama dilencilik yapmadım. Hiç kimseden bir desteğim olmadı. Ve aile desteğim de tabii ki hiçbir zaman olmadığı için kabul etmem. Yani ben boş parayı sevmem. Yani emek vermedim parayı hayatta ellemem. Bu benim gerçeğimdir. O yüzden ben sabah akşama kadar çalışıyorum durmadan ya sabah akşama kadar e, yayınlarda, videolarda sizinle beraber vır vır yapıyorum ama yine de aynı şekilde vardır. İşte üç ay sonra burada bir garsonluğa başladım arkadaşlar. Garsonluktan da artık üç beş kazana kazana, üç beş kazana kazana yani bir şeyler yaptık. Ev kurduk eşimle beraber. Hiç ev, eşyasız bir ev aldık abi. Kiraladık yani. Ee, bodrum katı. Oradan şu ana kadar hala oradayım. Yani yedi sene o geçti üstünde. Hala o binada yaşıyorum. Hala o evde yaşıyorum. Borç içindeydik ki e, pandemi geldi. Pandemide herkes destek alırken benim hiçbir şeyim yoktu. E, ayıp değildir. Kaynak satıyordum.
Sonra işte dışarıdan, yani para yetmiyordu çünkü. Ee, dışarıdan ben gel al çayı yaptım. Sonra pandemiden sonra işte artık bu şekilde yani kendi hayatımı yine de kurtardım ama hiçbir destek olmadı. Yine de tek başımaydım. Ee, işte arkadaş böyle bir zorluk hayat var. He, YouTube işi nasıl başladım? YouTube işi başlama sebebi böyle. Ben oyun oynuyordum, çok da seviyordum. Ee, hep benim hayalim de yani zaten ben oyun oynamayı çok çok seviyorum. İşte bir gece eşim dedi ki sen niye YouTube'u başlamıyorsun? Sen zaten bilgi sahibisin. O bilgileri paylaş onlarla. Ben de desteklerim seni. Ya biraz güldüm. Dedim ki ya böyle bir şey imkansız yani. Olamaz, nasıl olacak? Şimdi ben nasıl yapabilirim? Ee, dedi ki başlayalım ya, bakalım nasıl olacak hayırlısıyla. İlk videomu çektim, hatırlıyorum hala. İlk videom Scipio Africanus'u fullledim. Telefonda Poco X üç Pro ile fullledim. Sonra videoyu yükledim, birkaç tane müzik falan da koydum. Böyle bir şekilde YouTube'u da başladım. E, izlenme aldı. Sonra artık ikinci videom yedi yüz kaç tane sandık, yağmacı sandığı, o zaman da piyade rekorunu kırmıştım. E, onların e, şey yaptım, videosunu çektim. Sonra yayınladım. Sonra artık param yoktu abi, hiçbir şey yapamıyordum. Ne kamera vardı ne hiçbir şey vardı. E şimdi dedi ki benim bir eski bir bilgisayarı vardı tabii ki. Laptop yani çok eski. Dedi ki ben onu veririm. Sen en azından oradan bir şeyler yapmaya çalış. Tamam. Abi bilgisayarı açtık. Kamera vardı, küçük kamera. Eski videolara geri dönüş yaparsınız, görüyorsunuz. Çok kötü bir şeydi. Ee, ondan başladım. İlk medeniyet seçimini başladım. Medeniyet hangi medeniyet, en iyi medeniyet hangisidir? O videoyu çektim. Ee, o bilgisayarın üstünde zaten sanki uçaklar havada uçuyor arkadaşlar. O sesler vardı falan. Bir anlaşabileceği bir şey yoktu. Kötü bir mikrofon. Mikrofon yoktu zaten, bilgisayar, laptopun kendi e, mikrofonu kullanıyordum. Böyle yavaş yavaş arkadaşlar ilerledik. Bu, bu esnada gerçekten yani böyle söyleyeyim. Eşim bana destek oldu. Yani artık bir, bir raddeye geldik ki bilgisayar yapamıyordu. Ee, dokuz yüz falan abonem vardı. Hepinizden teşekkür ederim şimdiden tekrardan. İşte eşim dedi ki benim mesela e, e, artık bilgisayar almamız gerekiyor falan. Benim mesela bir bileziğim var. İnce bir bileziği hediye vermiştim ben zamanında. Çünkü benim evliliğim de böyle oldu. Maalesef benim hiçbir desteğim olmadı. Kimse yani bana bir desteği olmadı. Ben tek başıma bir evlilik yaşadım eşimle. Ve hep beraberdik. Yani ikimiz her şeyin üstüne geldik. Ee, belki ha, hak ediyorsunuz. Abi, bilmeniz de gerekiyor aslında. Ee, evlendiğimiz sadece şeydi yani gittik imzalarımızı attık. Ee, resmi olarak resmileştirdik. Ee, çok da fazla bir şey yapamadık. Çünkü hayallerimiz vardı. Gerçekten hayallerimiz vardı ve bu hayallerde gerçekleştirebileceği şeyler çok zordur. Ama böyle bir şey yaşadık yani. Hiçbir düğün falan yapmadık. Onları inşallah ilerideki zamanlar sizin sayenizde ve sizin tabii ki hepinizin yani e, desteğiyle bunu yapacağız. Güzel bir düğün yapacağız kesinlikle bir gün.
Yani böyle bir şekilde yaşadık. E şimdi o bileziği sattı. İşte iki oradan, bir oradan, bir oradan düşük seviyeli bir bilgisayar aldım. Ekranım yoktu. Ekranı bir <laughs> arkadaştan borç aldım, yani bir aylık kullanabilir miyim? Evet, sonra da bir ufak bir kamera aldım. E, taksitle başka arkadaşımızın e, kredi kartıyla, çünkü malum biliyorsunuz yabancı olduğumuz için e, bazı haklar yok. Yani ben burada kredi kartı alamıyorum falan. O yüzden kredi kartı arkadaşımın kredi kartıyla işte dört taksitle yedi yüz liralık bir kamera aldım. Böyle başladık. E, videoları çekmeye başladım arkadaşlar. Ondan sonrası artık bilgisayar tutmuyordu. Ee, sağ olsun. Ee, bir gün bir kişiyle tanıştım. Gökhan abi. Şimdiki patronum gerçek hayatımda. O e, yayına geldi ve bana bir bilgisayar hediye etti. Gökhan abi benim hayatımın her şeyini değiştirdi. Ben çünkü hem video çekiyordum hem de garsonluk yapıyordum. Yani sabah saat yedide çıkıyordum. <coughs> Evde dokuza kadar garsonluk yapıyordum. dokuz gece geliyordum. dokuz on beşe kadar bir duş al. dokuz on beş dokuz buçuğa kadar bir yemek ye. dokuz buçuk ona kadar bir video, sonraki günümün videonu çekeyim. Çünkü evde değilim geceye kadar. Günlük videomu yükleyeyim. Ondan sonrası ondan ikiye kadar yayın açıyordum. Tekrardan iki, git yemeğini ye. Ya bir yat, bir duşunu al. Yat, sabah tekrardan işe git. Yani eşimle böyle bir hayat yaşadım. Ee, zor bir mücadele verdim. Gerçekten çok zor bir mücadele verdim. Gökhan abi sağ olsun dedi ki yeter garsonluk yapma, gel benim yanımda çalış. Sağ olsun o kendi otelleri var, villaları var. Onları kira veriyorum. O yüzden bana bayağı destekçi oldu. Şimdiden tekrardan teşekkür ederim. Yani abilik payesinin daha fazlasıyla yaptı. Çünkü ben teşekkür etmeyi de çok iyi bilirim. Özür dilemeyi de çok iyi bilirim. Ee, böyle bir insan değilim. Ee, kim bana en ufak bir destekte bulunduysa söylüyorum tabii ki her zaman. Birçok kişi böyle söylüyor. Ya yalan söylüyor herhangi bir şey. Benim benim hayatımda hiçbir yalan yok. Yani siz hak ediyorsunuz, ben de gerçekleri söylüyorum. Bu gerçeklerin üstüne gidiyorum. Ee, insanın hayatı yalandan devam ederse sonuna kadar böyle gider. Böyle giderse hiç hoş değildir. Hiç güzel olmuyor. Yani bunu da söyleyeyim size. O yüzden ben hiçbir şey sizden saklamıyorum. Ya hiçbir şeyden sizden esirgemiyorum yani. Bazen gülüyorum. Bazen kırıyorum. Bazen kızıyorum. Bazen gerginim. Bazen mutluyum. Bazen çaresizim. Bazen çareli dolu bir insanım. Bazen eğlenceli bir insanım. Bazen hayvan gibi bir insanım. Bunları da biliyorum. Ama hayvan olma kısmımı gerçekten yani bitirmeye çalışıyorum. Elimden geldikçe onu olmamaya çalışıyorum. Hep sizi güldürmeye çalışıyorum. Hep sizinle iyi bir iletişim kurmaya çalışıyorum.
E, böyle egoist bir insan değilim. Ya ben bu adam kim ya, benim kanalım on sekiz bin abonem var. E, kim ki ben cevap vereyim? Ya bu adam nedir ya? Bu diğeri kimdir ya? Böyle bir egom da yok aslında. Hiç ego yok. Yani ego sıfır. Benim kanalım bin aboneydi. Yine aynı enerjim vardı. on sekiz bin abonedir. Yine aynı enerjim var. bin abone ile nasıl izleyicilerle ben cevap verdiysem on sekiz bin aboneyi de yine aynı şekilde yaptım. Bugün şimdi sizinle konuştuğum anda on sekiz bin aboneyim. Bir ikinci kanalım var, İngilizce kanalımda. Orada zaten bin dört yüz aboneyim. Bir tane yeni Türkçe kanalı açtım. Oradan da üç yüz aboneyim. üç yüz elli abone ne böyle bir şeyim. Yavaş yavaş yapıyorum. Ve bunlar hepsi sizin sayenizde. Yani ben sizi üstten bakmıyorum. Gerçekten de bakmadım. Birçok kişi belki benim hakkımda kötü konuşmuş olabilir. Belki Karo kötüdür ya bir yabancıdır. Ama lütfen yani bunları algılanmadan ya lütfen bunları bir e, nasıl derler? Yani eleştiri yapmadan bu adam neler yaşanmış? Ya bu adam peki e, bir beğeni atmayı hak etmiyor mu? Ya abone olmayı hak etmiyor mu? Her ne kadar da yabancı olsa. Çünkü ben kendi dilimden değil başka bir dilden içerik üretmeye başladım ve şu an gün gittikçe ben profesyonel olmaya çalışıyorum. Gün gittikçe daha profesyonel çekmeye çalışıyorum. Gün gittikçe daha iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve bunlar sadece sizin destekleriniz olacak. Şimdi iki bin yirmi beşteyiz arkadaşlar. iki bin yirmi beş bitirmeden benim bir- birçok hedefim var. Mesela bir tane hedeflerimden bir tanesi bu kanalı yirmi beş bin abone olması. Şu an eğer ki bu videoyu izliyorsan, hala abone olmadıysan aboneye kardeşine bir destek olarak abone ol mesela. Ee, birçok yerden gerçekten sizin yardımlarınıza ihtiyacım var. Birçok kişi diyor ki ya Karo emeğin karşılığını almıyorsun. Belki de almıyorum. Ve bilmiyorum yani on sekiz bin abone ile bir e, çok bir etkileşim belki yok. Ya belki ben bir kötü bir yer, yani yanlış bir yerim var ya yanlış yaptığım bir şey var. O varsa lütfen yorumlarda yazın. Çünkü ben iyileştirmeye çalışıyorum her şeyi. Her şeyi düzeltmeye çalışırım. Bir kötü yönüm varsa onu yazın bana. Söyleyin bana. Ben size küfür etmem. Yani direkt onu alırım, not alırım. Evet, bunu yapmak zorundayım. Çünkü izleyici istiyor. Çünkü benim kardeşim, benim ailemden on sekiz bin abone, on sekiz bin kişi ailemden bir tanesi bunu istiyor. Ben hepinizi teker teker abilerim, kardeşlerim gibi yani seviyorum. Böyle bir insan değilim yani. Egoist bir insan yokum. Ben bir deliyim sadece. Biraz uzaylıyım. Yani abi sizi eğlendirmek için, sizi güldürmek için elimden gelenin her şeyi yapıyorum. Böyle bakmayın ya.
Bilmiyorum, bu bir yabancıdır. Çünkü ben değişmem. Ben de sizin gibi e, yani Türkçe sözleri kullanıyorum. Türkçe konuşuyorum. Türkçe içerik üretiyorum. E, doğumum İran olabilir ama büyümem Türkiye. İster istemez. on dokuz yaşında. Yani benim gençliğimi burada bu Türkiye'ye adadım. Gençliğimi Türkiye'den bitirdim. Çünkü artık genç de değilim. Çünkü otuz yaşını geçtim. Ve saçlarımız hepsini tabii ki buralar büyü, e, beyazlamış yani. Hep burada oldum. O yüzden e, beni tanımak böyleydi. Yani günlük şimdi böyle bir şey var. Ben bir zaten e, şey söylemiştim. Arkadaşlar lütfen bir sorunuz varsa kesinlikle yorumlarda yaz, sorularınızı cevap veriyorum. Bu sorulara geçelim. Bakalım neler yazmışlar. Hayat neden zor Karo? Bunu Hüseyin Babazade yazmış. Hayat zordur. Benim yaşadıklarım o kadar zor ki bazen diyorum ki inşallah bunu düşmanlarım bile görmez. Ama yine de şükretmeyi bilirim. Şükrederim ki daha iyi olsun. Daha iyi yere gitsin. Yani zor olmasın. Zor olmaması için şükrederim. Dua ederim. Ki olmasın. İsterim ki versin Allah. Bu kadar. Zordur ama yapacak bir şey yok. En iyi piyade komutanı hangisi? Taha yazmış. Dostum bunun videosunu izlersin valla. Abi hesabıma bakıp nasıl bir duruma neler. Bunu da yayınlardan yapacağız arkadaşım. Sancak alan ya Oğuz benim moderatörüm yazmış ki üç dilek hakkın olsa ne isterdin? üç dilek hakkım olsa. Herkese mutlu ve bütün dünyaya mutluluk ve sağlık isterdim. Çünkü mutluluktan ve sağlıktan daha ziyade hiçbir şey yok. İnanın ki. O yüzden bunu isterdim. Birincisi. İkincisi olarak kendime ve eşime ve zaten hepiniz ailemsiniz ama kendim ve eşim derken çünkü ben evliyim. Eşime mutlu, huzurlu, sakin, çok normal bir ev sahibi, bir araba. Bu tarz şeyleri yapmak isterim. Huzurlu belki iki tane bebek ilerideki zamanlardan, şu an değil çünkü şu an çok durumlar iyi değildir. Bu şekilde bir hayat isterim kendime de. İkinci dileğim. Üçüncü dileğim de gelen yani YouTube kanalıma katılan herkes ya videolarımı gören herkesin bu abone olmayı, zil açmayı ve beğeni atmayı isterdim. Niye? Çünkü aylık bir buçuk milyon, bir milyon, bir buçuk milyon benim kanalımı izliyor. Tamam mı? YouTube kanalımı izliyor. Yani YouTube öneriyor. Eğer ki o bir buçuk milyon herkesi gelirse ve yaparsa abi kanalım patlıyor. Yani bir ayda bir milyon aboneyim. Bir senede on iki milyon abone oluyor. O zaman Karo delirdi. O zaman Karo tamamen yani net devrende yerinde abi. Hiçbir şekilde de bir kötülük göremezsiniz. Abi deli gibi olacağız o zamanlar. O yüzden bu üç tane dileğim olurdu arkadaşlar.
Gerçekten Çorumlu musun? Efe yazmış profesör. Benim yirmi beş aylık üye arkadaşımız, kardeşimiz. Efe aynı şekilde de moderatör. Hem Discord'da bana bayağı destek olmuş. Gerçekten Çorumlu musun? Yok oğlum, ben doğuma İranlı, büyüme Türkiye. De, benim sadece dedem Çorumluydu. <laughs> Şaka. Muhtar abi ya Berkay abi yazmış ki tatile gideceğim. Otobanın ücreti sekiz bin T L tutuyor. Ödemek ister misin? Param olsa seve seve. Niye ki olmasın? Paylaşımı severim abi. Baş tacısın. Ee, ondan sonrası Nevroz Babası Basada yazmış ki Karo canlı yayın her gün açsan çok iyi olur. Özledik seni. Ee, canlı yayın açmak istiyorum. Her gün açmak istiyorum. Ama arkadaşlar böyle bir şey var. Abi desteklemek lazım. Yani geliyorsun, yayını açıyorsun her gün. Aynı şekilde on beş kişi, yirmi kişi, on sekiz bin abonelik bir kanaldan on beş kişi, on iki kişi, yirmi kişi, otuz kişi izliyor. Eyvallah, amenna. Bu az mı? Biz sana yetmiyoruz. Yetiyorsunuz tabii ki. Ama daha fazla enerji lazım. Daha fazla. Çünkü dört saat abi kameranın karşısında oyun oynayarak, oyun oynayarak olacak. Desteklersiniz, ben de al, yaparım. Abi her yayınım seksen kişi, yüz kişi, yüz elli kişi izlese niye her gece açmayayım? Seve seve açarım. Seve seve açarım. Gerçekten bunu söyleyeyim yani size. Çünkü ben size bağlıyım. Bakın ben geçen de İzmit'e gittim. İzmit'te bile yani tatildeyken bile yayın açtım. Dedim ya özledim ben sizi. Ondan sonraki Chipmunk benim canım ciğerim. Ee, ilk tanıştığım insanlardan birisi yazmış ki günlük rutin işlerin nedir? Günlük rutin işler şimdi böyle, ben sabah sekizde işte gidiyorum. Ee, yani işi başlıyorum. Bismillah kalktım. Allah'ım bana güzel bir gün ver. Kahvemi atıyorum. Bir tane nefesimi alıyorum, dumanımı. Bilgisayarın başındayım. Saat on iki bir oldu. üç dörtte bir yemek yiyorum. Tekrardan iş başlayayım zaten. Videolarım saat dörtte beşte genelde yayınlanıyor. Ondan sonrası saat altıda sekize kadar eşimle artık o kadar evde günlük bir tur atıyoruz. Ondan sonrası tekrardan eve geliyoruz. Yayınlarımız başlıyor. Gece saat bir, iki, üç. üçten yatıyorum. Tekrardan sabah sekizde iş başlayayım. Bu benim rutin işlerim. Ayda iki kere de göç idaresine gidiyorum. Çünkü kendimi göstermem lazım, şehirdeyim. İmza atıyorum arkadaşlar. Bu da genel o. E, nohutlu pilav mı tavuklu pilav mı yazmış birisi. Zaten nohutlu pilav ise tavuk da var orada. Tavuklu pilav ise de nohut var içinde. En azından ufaklar bir şeyler var tat vermesi için. O yüzden ikisi de aynıydı bence. Hiç fark etmez. Benim için yemek, ben yemek şey değilim. Yani yemeğe çok bağlı değilim. Her şey yerim. Yani şükür ederim, yeterli. Nasıl gidiyor hayat, nasıl? Hayat böyle. Ee, iyi bir eşe sahip olmak, iyi bir evliliği yaşamak çok hoş bir şeydir. Gerçekten. Bunu yaşadım ve yaşıyorum. O yüzden mutluyum. Hayat benim için güzeldir. Zorlukları var tabii ki. O zorlukları gidermesi için elimden geleni yapıyorum. Ee, hoş şeyler olacak tabii ki muhakkak, kesinlikle. O yüzden hayat güzeldir bence. Dua ederim, şükredelim ki daha güzel olsun.
Evet, sorular buydu. O yüzden arkadaşlar ben e, galiba kendimi tamamen tanıttım size artık. E, bu da abiniz ya kardeşiniz. Eğer ki hala da kararsızsınız, yani bu adam takip edilir mi ya bu adamı sevebilir miyiz? E, kararsızsınız, karar sizindir. Seviyorsunuz bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü ben buyum. Babakaro. İnanın ki her şeyi içimden söylüyorum. Hep de böyle oldum size. Bir yalanım yok. Yani ön ve arkam yok arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Net buyum, bu olacak sonuna kadar. Her şeyimi yüzümden ifade ediyorum ben. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer ki sizde bir sorunuz varsa yorumlarda yazın ki onları da ben teker teker cevap vereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.